Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gerçek hayattaki kombinlerimizi yapacağız.
O zaman hadi başlayalım.
Şimdi ben yapacağım. Hadi başlayayım. Karakterimi sıfırladım. O zaman artık hazırız. Ee, ilk öncelikle ben çok kısa saçlıyım bir kıza göre. O yüzden yani şöyle türden bir saç. Evet. Sonra üst olarak ben evde ne bulursam giyiyorum. O yüzden e, çok bir şey fark etmez. Çoğunlukla siyah tişört giyerim ama böyle değil yani. Tamam, bir tane buldum. Ten rengi değiştirmeyi unutmuşum. Açık tenliyim böyle. Ee, yüzüm böyle gibi. Evet. Aslında yeşil gözlüyüm ama böyle olsun. Ee, sonra ben e, hiç elbise etek falan asla giymem. O yüzden pantolon bakacağız. Hello Kitty'li bir tane pantolonum var. Ona benzediği için bu Lulukan'ı giyeceğim. Ee, terlik giyerim daha çok evde. O yüzden ya da panduf giyerim. Böyle bir terlik. Şapka takmam. Ee, kulaklık takmam zaten. Ee, tamam. Benim bitti.
Şimdi girelim. Hmm, şimdi sanırsam tişört yapacağım. Seçemiyorum. Hala arıyoruz. Bu olur. Şimdi ise sıra altta. Hmm, alt da zormuş ya. Evet evet bu olsun. Bir bakayım.
Şimdi ise sıra aksesuarlarda. E, pardon herhalde ayakkabılarda. Aslında ben bu terlikleri çok giyiyorum. Pofidik pofidik. Hmm, ya, taçlardan bu kalabilir ya. Ve benimki bitti. Evet, şimdi sıra bende. O zaman hadi başlayalım. Ten rengi bu olsun çünkü açık tenliyim. İlk bir kıvamımı çıkarayım. Yani böyle olacak diyelim. Saçlara bakalım. Yani aslında ikisi de aynı ama bunu seçeyim ben. Evet, artık sıra <laughs> tişörtte. Aslında genellikle ben siyah giyerim. O yüzden siyah tişört. O yüzden bence tişörtüm böyle kalsın. Evet, pantolona girelim bakalım. Pantolonda ise genellikle günlük hayatta kot giyerim çok fazla. Yani <laughs> evde bile kot giyiyorum. O şekilde. O yüzden bu iyi. Şapka takmıyorum. O yüzden takmayacağım yani. <laughs> Kulaklık yerine küpe olur. Küpe kullanıyorum. Eldiven bir zahmet. Ayakkabıda böyle siyah, yine siyah tarzı bir şey giyerim. Yani aslında Converse gibi bir şey giyerim. Ya da ne bileyim Nike falan. Onu en çok benzeyeni giyeceğim. Evet, en çok benzeyen bu, bunu giyeceğim. Yani gözlük bazen takarım ama çok gerek yok şu anlık. E, çanta takarım. Çanta bakalım. Yani kanat takmam tabii. E, çanta aslında şu Miraculous şeyi iyi. Bence tatlış olduk. Kombinim bu kadardı.
Kuaföre gideceğiz. Saçımızı boyatmak için. Videoya e, CookieYeji'nin evinde devam ediyoruz. Çünkü e, <laughs> az önce evimize istila oldu. Neyse hadi kuaföre gidelim.
Evet, maalesef.
Girdik. Şimdi hadi boyayalım. Benim saçım böyle koyumsu gibi de. Öyle, o yüzden bu da aynı.
Ben bu arada
Kiti de boyamış. Evet.
evet, çok güzel oldu.
Ee, bence arkadaşlar bizimki benzedi. Çünkü ya şu an fotoğraf koyamayız ama Kiti ne yapıyor aslanım?
<laughs>
<laughs> Kiti, neyse arkadaşlar Kiti'yi takmayın. Ee, şey bence arkadaşlar e, gerçek hayattaki hallerimize bu kombinler benzedi. Saçlar da benzedi. Yani biz <laughs> gerçek hayatta birbirimizi tanımadığımız için zaten e, Yani eşleştirebiliyoruz. Değil mi?
Evet.
Evet. O zaman videonun sonuna gelebiliriz.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Biz bugün gerçek hayattaki kombinlerimizi yaptık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.